Sevgili seyirciler, selamlar. T R yedi yirmi dört'ten herkese merhabalar. Ee, bir nöbetçi editör programıyla e, yine karşınızdayım. E, artık üçüncü haftamız olduğu için çok da geçici demeyelim. Biraz kalıcı olduk gibi. E, bugün sizinle e, Türkiye gündemi ve dünya gündemindeki e, radarımıza takılan, görüş açımıza takılan e, bazı haberleri e, ele alacağız. E, biliyorsunuz yani gündem her zaman olduğu gibi yoğun. E, işte Türkiye'de temel problemler aynen devam ediyor. İşte ekonomi, ekonominin içinde bulunduğu durum belli. Cuma günkü e, Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle <clears throat> e, çok kötü bir e, tünele girdi. Pazartesi sabahı e, piyasalar e, allak bullak oldu, tepe taklak oldu. Bunları e, bültenimizin ilerleyen dakikalarında ele alacağız. Bununla beraber çok yoğun bir şekilde e, biliyorsunuz yarın için e, Cumhurbaşkanı Erdoğan çok önemli açıklamalar yapacağını söylemişti. Merak eden kimse var mı bilmiyorum ama e, aşağı yukarı onun da e, ne olacağı biliniyor, tahmin ediliyor. İşte bunlardan bir tanesi kabinede revizyon. E, aslında e, işte biliyorsunuz yirmi ayda dört tane Merkez Bankası Başkanı değiştirildi. E, işte İstatistik Kurumu Başkanı değiştiriliyor. Bir sürü şeyler değiştiriliyor ama esasen e, problemin kalıcı olduğunu herkes biliyor. E, esas problemin durduğunu. Yine kabine değişikliğinden bahsediliyor. Bu sefer damadın yeterince uzak kaldığı için tekrar geri dönmesinden bahsediyor kulisler. Ne kadar olur, ne kadar e, gerçekleşir bilemiyoruz. E, yarın e, kongrede e, Tayyip Erdoğan'ın yapacağı konuşmayla biraz da bağlantılı bunlar. Ama şahsen benim fikrimi soracak olursanız çok büyük bir <laughs> beklentiye girmeyin derim. E, Türkiye'nin o eski tas, eski tarak durumundan, eski hamam, eski tas durumundan çok şey e, değişeceğini ben zannetmiyorum. Bu arada e, İstanbul Sözleşmesi biliyorsunuz e, tuhaf bir şekilde yine Cumhurbaşkanlığı'nın imzasıyla bir kanun, e, uluslararası bütün meclisin e, imza attığı bir e, uluslararası anlaşmadan çekildiği açıklandı. Halbuki bu uluslararası anlaşma adı üzerinde İstanbul Sözleşmesi. İstanbul'da yapıldı. İlk imzalayan ülke bizdik. İlk iki dönem başkanlığını biz yaptık. En çok biz savunduk. Fakat nedense enteresan şekilde biraz da milli görüş tabanına şirin görünmek için diye düşündüğüm bir şey. E, bu bunun tartışmasını yapıyor hala Türkiye. Hatta uluslararası camia, işte Birleşmiş Milletler'den Avrupa Konseyi'ne kadar pek çok kurum ve kuruluş da bu konudaki endişelerini dile getirdiler.
Keza yine Gergerlioğlu'nun durumunu biliyorsunuz. Gergerlioğlu'na çok tuhaf bir şekilde bültenimizin ilerleyen e, e, kısımlarında ona da değineceğiz. E, gözaltına aldılar, meclisteki direnişini kırdılar. Şimdi evde devam ediyor ve on günlük bir süre verdiler e, Gergerlioğlu'na. Gel teslim ol diye. Gergerlioğlu bugün Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Ee, ve teslim olmayacağını söyledi. Direnmeye devam edeceğini ve evde bu direnişi devam ettireceğini söyledi. E, bu arada ekonomide de uluslararası e, örgütler, kuruluşlar, işte Standard and Poor's gibi, e, işte Ekonomist çevreleri gibi ünlü dergi, e, Türkiye'nin yolunda çok e, önünde çok fazla seçeneğin kalmadığını artık. Bunlardan birinin ya işte mevcut şeyden vazgeçip e, otoriter rejimden vazgeçmesi gerektiğini ya da sermaye kontrolüne kadar bu işin gideceğini artık söylemeye başladılar. Nitekim Türkiye'nin başka bir noktaya, başka bir eşiğe evrileceğini de bazı işaretler var. Yine bültenimizin içinde size bundan da bahsedeceğim. Ee, sözü çok fazla uzatmadan isterseniz hemen ilk dosyamıza geçelim. Ee, ilk dosyamız bu bahsettiğim şeylerin dışında bir dosya. Size iki tane imamdan bahsedeceğim e, sevgili izleyiciler. Birincisi biliyorsunuz e, Ayasofya bir süre önce e, gördüğünüz gibi Ayasofya camiye çevrildi. İşte bir kilise de değildi, müze olarak kullanılıyordu. Aslında e, vakit ezanları okunuyordu, e, küçük bir alanda namaz da kılınıyordu ama bir, bir tür siyasi şova çevrildi. Ve e, <laughs> Ayasofya çok enteresan bir imam atandı. E, çok medyatik olmayı seven bir imam. E, Mehmet Boynukalın e, isimli imam. Aslında akademik titri de var bu arkadaşımız. E, fakat nedense din dışında her şeyi hakkında konuşmayı çok seven, e, özellikle sosyal medyada aktif e, bir arkadaşımız bu. Hükümetin de hoşuna gidecek şeyler e, söylüyor habire. E, işte faizle ilgili mesela açıklama yapıyor. E, borsa ile ilgili açıklama yapıyor. Döviz kurları ile ilgili açıklama yapıyor. Yani e, açıkçası din, iman, e, Kur'an dışındaki her mevzuyla neredeyse işte İstanbul Sözleşmesi ile ilgili açıklama yapıyor. Çok ilginç. E, gerçi dün e, AK Parti içinden e, bir iki isim e, bu, bu böyle geveze imam olmaz anlamına gelen açıklamalarla biraz önünü aldılar gibi. Bir, yani yaklaşık bir yirmi dört saattir bir suskunlukta ama e, ne olur bilemiyorum. Bazı şeyler, e, kulisler görevden alınacağını da şey, e, söylüyorlar. Yani e, bir Erdoğan ikna ettiği an nihayetinde Türkiye'de herkesin kariyeri iki dudak arasında olduğu için her an e, o e, minberden diyelim, o koltuktan e, şey yapılabilir, azledilebilir. E, bu arada başka bir camiyi size göstermek istiyorum. Burçaklık Camii, Urfa Siverek'te. Ayasofya'nın tersine çok küçük bir ilçe camii bu. Hatta belde camii. E, Türkiye'de çoğu insan bilmez bu camiyi. Bu, bu, bu belde camiinin bir de imamı var. Osman Çilenti. Onu da görelim. Evet, Osman Çilenti de e, bir imam ama işte boynu kalının tersine bir imam biraz. E, bir süre önce, yaklaşık bir yedi sekiz ay önce e, Osman Hoca e, bir takım e, yolsuzlukları, bir takım usulsüzlükleri fark ediyor. Diyanet, e, kendisine bağlı Diyanet şeyinde, çerçevesinde ve bu rahatsızlıkları müftülüğe bildiriyor. E, müftülük e, hani bu yolsuzlukların üzerine gidip e, bu şayiaları araştırmak yerine ne yapıyor? Osman Hoca'yı e, sürgüne gönderiyor. Sürgün de çok enteresan bir şey. Yani ceza gibi bir şey. Koronadan ölen insanların e, yıkanması için, cesetlerin, naaşların yıkanması için bir gasilhaneye atıyor bunu. Ve e, hiçbir eğitim de vermeden, hiçbir önlem de almadan, sadece bir maske takarak e, koronadan vefat etmiş insanların e, cenazelerini yıkama görev veriliyor. Aslında on beş tane e, insana o görev veriliyor ama hiçbiri e, gitmiyor ve müftülük bunu da araştırmıyor. Sadece Osman Hoca gidiyor maalesef oraya. Osman Hoca bir süre sonra kendisi korona oldu maalesef ve vefat etti. İki tane imam görüyorsunuz işte. Biri Ayasofya'nın e, din dışında her şeyden bahseden ama bunun yanında hırsızlıkla, yolsuzlukla, liyakatsizlikle, kayırmayla, e, işte torpilden hiçbir şeyden bahsetmeyip sadece e, işte siyasetin işine gelen, hoşuna gidecek, siyasi gücün hoşuna gidecek şeyleri açıklayan bir imam ve iltife, taltif edilen bir imam. Bir tarafta da e, bu işleri e, rahatsız olan, e, imanına, inancına sığdırmayan bir imam. Ve Allah rahmet eylesin vefat ediyor. Hakikaten bir süredir ülkenin çivisi çıktı diye bir tabir kullanılırdı. Bu artık herhalde tamamen şeydi. Çünkü neden? E bir tarafta hadi diyelim ki o imama e, bir şekilde sürgün cezası bilmem ne verildi, canına kastedildi. O hadi bir, bir tarafa diyelim ama öbür taraftan imamlar ekonomiyi yorumluyor. E, dolar kuruyla, borsayla ilgili açıklama yapıyor. Televizyonda kerameti kendinden menkul bir takım gazeteciler dini yorumluyor. E, din adına fetva veriyorlar. Ondan sonra e, bir, bir takım siyasetçiler Erdoğan'ı ilahlaştırmakla meşgul. Biliyorsunuz daha önce e, hayvanat bahçesi müdüründen de tübitak başkanı yapmışlardı. Böylece şekil tamamlanmış oluyor sanki. Böyle bir tabiri caizse bir tımarhaneye yakışacak e, son gelişmeler e, özellikle cami, Ayasofya, imam çerçevesinde böyle.
Devam edelim dosyalarımıza. Bir Gergerlioğlu dosyasına bakalım. Biliyorsunuz Gergerlioğlu mecliste direniyordu. Ee, Şentop e, meclis başkanı kendisi biraz da şey yaparak M H P'li Celal Adan'a vermişti o vazifeyi. Vekilliğini düşürdüler. Şentop da meclisteki odasında direnişe başladı. Odasına giremediler ama Devlet Bahçeli direkt hedef gösterdi. O yer yatağını oradan kaldırın, bilmem ne yapın diye ve bir gün bile geçmeden ertesi gün pusuya yattı e, Türk polisi. E, ondan fazla sivil polis meclise girdi. Mecliste e, demek ki e, Gergerlioğlu'nun kapısında beklediler ve Gergerlioğlu sabah namazı için pijamalarıyla, terliğiyle abdest almaya giderken yakaladılar, derdest ettiler. E, bunun çok, çok hoşlarına gitti bazı A K P'liler. Sabah namazında operasyon çektiler milletvekiline yani. E, o kadar enteresan ki namaz kılmasına izin verilmedi e, Şentop. E, abdest almasına izin vermedi. Sen karakolda yaparsın bu işi falan dediler. E, elbiselerini bile giymesine izin vermediler. Elbiseleri, ayakkabıları odasında kaldı ve pijamayla gözaltına aldılar milletin vekilini. E, geride tabii e, işte bu Şentop'un e, açıklamaları kaldı. Hukuk yerine getirilmiştir falan. Herkes e, hukukun mu yoksa emrin mi yerine getirildiğini çok iyi biliyor bu ülkede. Neler olduğunu biliyor. İşte bu arkadaşlar, esasen bu dosyayı almamın sebebi de bu. Şu manzara, şu ceketi, gömleği, işte bir şişe su ve yerdeki ayakkabılar. Bu ayakkabı meselesi çok önemli arkadaşlar. Hakikaten bir ülkenin durumunu anlayabilmek için o ülkedeki insanların ayakkabılarına bakmak gerekiyor. Ayakkabı metaforu üzerinden ülkeyi okuyabilmek gerekiyor diye düşünüyorum. E biliyorsunuz daha önce Hrant Dink'in ayakkabılarını hatırlayın. Vurdular. Hrant Dink yüzüstü yatarken üzerine örtü örttüler. Bir de taş koydular. Kaldırım, yarım bir kaldırım taşı koydular. Ay, delik ayakkabısı aşağıdan görünüyordu, arkadan görünüyordu Hrant Dink'in. O ayakkabı aklıma geldi. Bu ayakkabıya bakınca mağdurların, mazlumların hep e, benzer şeyleri bu ayakkabılar. Gergerlioğlu'nun ayakkabısı da öyle e, bazı e, bürokratların, milletvekillerinin olduğu böyle çok büyük marka şey değil. İşte bu görüyorsunuz. Hrant Dink'in ayakkabıları bunlar. Başka ayakkabılar işte mesela bu başka bir ayakkabı. Yani e, şehit babalarının ayakkabıları arkadaşlar. Bakın bunlar çocuklarını, evlatlarını bu ülke uğruna e, şehit veren şeyler. E, bu da e, E, bu ayakkabıların kutusu nerede? E, aslında bu ülkenin mazlumlarını ayakkabılarından tanıyoruz. Hırsızlarını da kutularından, ayakkabı kutularından. E, ayakkabısız kutular, yani bir e, kutusuz ayakkabılar görüyoruz bu ülkede. Bir de ayakkabısız kutular görüyoruz. İçinde paralarla dolu. Sonradan bu paraları tekrar iade ettiği böyle tuhaf e, ayakkabıların e, ve kutuların e, birer anlam ifade ettiği bir ülke. Hazır söz dolardan, e, dövizden açılmışken sevgili seyirciler, isterseniz e, doların e, dolar, e, dolar Türk lirası paritesine bakalım. Aslında dolar e, işte biliyorsunuz şu seviyeye çıktı, bu seviyeye indi diye çok e, ekonomist jargonuyla bir takım söylemler e, günlük medyada kullanılır, bir dil kullanılır. Aslında ben şunu düşünüyorum, e, Türkiye'de e, döviz kurunun ya da borsanın ya da ekonomik gösterileri, göstergelerin e, farklı e, seviyeleri var. İşte bu doların sekiz lira bandında çıkması aslında vatan millet Sakarya bandına çıkması demek. E, o kadar durum vahim ki bu, bu edebiyatı hemen öncelediler. E, halbuki e, işte bu görüyorsunuz, bu görüntüde Yiğit Bulut Cumhurbaşkanı danışmanı, işte Varlık Fonu yönetiminde falan filan pek çok kanala arkasında Türk bayrağıyla çıkarak, ki bu Türk bayrağı da ayrı bir önem taşıyor bence. Biliyorsunuz Reza Zarrab gibi, e, işte Berat Albayrak gibi şeyler de yine arkalarına bayrağı alarak. Çünkü vatan millet Sakarya e, seviyesinde döviz. E, dolar üç liraya çıkarsa yüzüme tükürün diyen e, Yiğit Bulut sekiz lira olduğunda arkasına Türk bayrağını alarak televizyonlara çıktı ve ne olmuş ki Türkiye'de her şey yerli yerinde, niye e, bu kadar panikliyorsunuz e, filan demeye başladı dedi yani dünkü çok kanala şey oldu. Nasıl bir panik e, Yiğit Bulut'u bile e, ekrana çıkarttıysa e, doların seviyesi aslında vatan milletti. Biliyorsunuz bu e, daha önceki bir, bir önceki eşik dış mihraklardı. Bundan bir sonraki eşik de e, din elden gidiyor seviyesi. O din elden gidiyor seviyesinden Allah hepimizi korusun. E, hem ekonomik açıdan hem de siyasi açıdan çok büyük sıkıntılara gebe oluruz diye düşünüyorum. İşte şimdi bu durum böyle, siyaseten böyle, e, ekonomik olarak böyle, toplumsal olarak gördüğünüz o imam ve ayakkabı haberlerinde olduğu gibi. Peki bu gidişat nereye? Yani e, İncil'de biliyorsunuz Quo Vadis diye, e, gidişat nereye e, diye bir tabir var. Aslında Türkiye'deki e, gidişat için bunu kullanabiliriz. Quo Vadis Türkiye diyebiliriz yani. E, Bir yıl önce filan Gerçek Hayat Dergisi bir kapak yapmıştı arkadaşlar. Hatırlar mısınız bilmem. Ayasofya'nın e, açılması dolayısıyla Ayasofya ve Türkiye artık hür, özgürüz dedikten sonra hilafet için toparlanın diye e, üç dilde e, İngilizce, Arapça ve Türkçe kapak yapmıştı. E, şimdi değilse ne zaman, sen değilsen kim diye direkt Erdoğan'a e, şey yaptılar. E, ardından tabii bu, bu işin kamberleri var. Onlar topa girdi. Ne oldu? E, mesela Yeni Akit, e, <laughs> İsmail Nacar epeydir yirmi sekiz Şubat'tan beri görmüyorduk. E, bıyıklarını boyamış şekilde, güzel, yakışıklı şekilde karşımıza çıktı. Hilafet gelmeli mi? Diyanet İşleri Başkanı e, Erbaş niye hedefte gösteriliyor? Biliyorsunuz biraz önce imam ve korona haberi şey yaptık. Diyanet İşleri Erbaş Başkanı Erbaş e, korona oldu ve yabancı, yani bir Amerikan hastanesinde tedaviye alındı. E, Türk hastanelerine de gitmedi nedense. E, tekrar bu hilafet gündemine <laughs> dönecek olursak, e, işte İsmail Nacar'a da hilafeti konuşturttular. Ardından e, Ayasofya yine tamam, yine Akit'te e, şimdi hilafet zamanı diye şey oldu. Bunların tabi bu da dünkü Akit'in e, sürmanşeti. E, meclis isterse hilafeti ihya edebilir diye çıktılar. Aslında bunların hilafetten istedikleri şey şu: bütün kanunlar, bütün yasalar iptal edilsin, Erdoğan, her şey Erdoğan'ın iki dudağı arasında olsun. Bunu da nereden anlıyoruz? Bugünkü kelebek ekinden, Hürriyet'in kelebek ekine konuşan Mahir Ünal, e, AK Parti'nin hemen e, olan kongresi öncesinde, bu genel başkan yardımcısı, şey bir adam değil, sen ben değiliz yani. Ee, burada önce bir Recep Tayyip Erdoğan güzellemesi yapmış röportajda. Hani gazeteci arkadaş da hani böyle sanki cevaplanması istenen soruları sormuş gibi. Esas önemli olan şeyi kutucukta vermişler. Sarı bir kutucukta şöyle bir diyor. Bugüne kadar yaptıklarımız esasen hazırlıktı. Esas şimdi başlıyoruz diyor. Yani bu hilafet şeyiyle beraber okuduğumuzda aslında bir gizli ajandanın, bir gizli gündemin artık ben şahsen öyle düşündüm. Dolayısıyla e, yarınki e, Cumhurbaşkanı'nın konuşmasından sonra Türkiye'de bazı şeylerin çok hızlı gelişebileceğini, e, bazı şeylerin e, çok daha tahminimizden daha kötüye ve hızla gidebileceğini e, tahmin etmekteyim. Aslında o Quo Vadis dediğimiz İncil'deki şey Kur'an-ı Kerim'de de var biliyorsunuz. Fe eyne tesebun, hani nereye gidiyorsunuz diye. Hakikaten bu ülke nereye gidiyor? Bu parti nereye gidiyor? Bu iktidar nereye gidiyor diye sora, sorabiliriz diye düşünüyorum.
Biliyorsunuz e, Gülen cemaatinin en önemli şeylerinden biri arkadaşlar eğitim faaliyetleriydi. Gülen Türkiye'de yüzlerce okulu vardı. Bunların hepsine çöktüler, kapattılar. E, on binlerce öğretmeni işsiz bıraktılar. Birçoğunu hapse attılar. Birçoğu ülkeyi terk etmek zorunda kaldı. Bir süre sonra bununla yetinmediler. Yurt dışındaki Gülen okullarına, çünkü neredeyse yüz elli yüz altmış belki yüz yetmiş ülkede Gülen, binlerce Gülen okulu vardı. Bunların bir kısmına el koymayı başardılar. Nasıl başardılar? Kanun, nizam olan ülkelerde bunu başaramayacaklarını bildikleri için demokrasisi kötü, biraz daha otoriter rejimlerce idare edilen ülkelerde işte rüşvet vererek, torpille, işte özel şantajla, bilmem neyle, başka şekilde bu ülkelerdeki okullara çöktüler. Bir de vakıf kurdular. Bu vakfa milyonlar akıttılar arkadaşlar. Türkiye Maarif Vakfı, Vakfı diye. Aslında utanç verici. Bu da o vakfın başkanı Birol Akgün isimli bir arkadaşımız bu. Ee, yani düşünün, başka ülkede gidip mafya ile işbirliği yapıyorsunuz. Okulu şey yapıyor. iki yüz on dokuz okulla biz küresel marka olduk diye utanmadan açıklama yapmış. Halbuki tarihe utançla geçtiler. Yani bir insanın utanması, önüne bakması lazım. Başkasının yaptığı. Üstelik aldığınız, yani el koyduğunuz, çöktüğünüz bu okullardaki eğitim seviyesini yerle bir ediyorsunuz. Bunlara öğretmen bulamıyorsunuz. Çünkü hakikaten hiçbir A K P'yi seven eğitimci buralara gitmek istemiyor. Ne işim var diyor. Çok ciddi paralar verdikleri halde veremiyorlar. E bu işte A K P teşkilatından bir yetkili gibi görünen eğitimci kılıklı Maarif şey başkanı da diyor ki biz marka olduk. Artık nasıl bir marka? Hani şu olur, şöyle bir laf vardı hatırlıyorsunuz. Bu ülkede her şey olunur ama bir tek rezil olunmaz diye. Aslında tarihe rezillikle, bu perişanlıkla geçecek bu insanlar nedense marka olmayı, marka olduklarını övünerek düşünüyorlar. Evet. Bir başka habere geçelim. Ee, biliyorsunuz yirmi iki Mart Dünya Su Günü. Yani dün Dünya Su Günü'ydü arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz bundan yaklaşık bir, bir buçuk ay önce de Mars'a e, NASA bir e, uzay aracı yolladı. Perseverance diye. Ee, orada e, özellikle Mars'ta hayat e, arıyor, hayat e, şartları arıyor, hayat ipuçları arıyor. Bunun da en önemli göstergesi su. Su aramak için, klişe olarak su aramak için. E, Dostoyevski'nin güzel bir sözü var. Hani Türkiye'de e, şey dünyada dünyadaki ülkelerde hayat bu kadar zorken başka gezegenlerde hayat aramak bana saçma geliyor. Başka yerlerde hayat var mı diye merak etmek saçma geliyor. Çünkü buradaki hayatlar bile sıkıntılı, yani burayla ilgilenmek lazım gibi bir cümlesi var.
Biraz önce bahsini ettiğimiz o okullar, okulların yani çoğu Gülen cemaatinden olan insanlar Afrika'daki o susuz bölgelerde su arıyorlar, kuyu açıyorlar arkadaşlar. Bunu fisebilillah yapıyorlar. Aslında kaliteli ve içme suyu yok. Türkiye bu kuyulardan birini bu ülkedeki bütün haksızlıklara kimlik ayırt, ayırt etmeksizin, kimliğine bakmaksızın sahip çıkan Natali Avazyan adına bir kuyu açmışlar. Ben onu gördüm ve çok oradaki Afrikalı çocukları görüyorsunuz. Yani Natali Avazyan'ın sadece e, Türkiye'de ve işte Türkiye'den göç eden e, kendi hemşehrileri, memleketleri arasındaki çocukların değil, buradaki çocukların da sevgilisi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. E, hakikaten ben bunu büyük bir incelik olarak gördüm. Yani e, kim açmışsa Allah razı olsun, çok güzel, çok ince bir düşünce diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, biraz hızlandırılmış olarak geçtik nöbetçi editörü bu akşam. Ee, kusura bakmayın, ben e, haber dilini, haber sunumunu çok fazla becerememiş olabilirim. E, haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.